Merhabalar sevgili izleyenler. Bugün sizinle muhteşem bir kampanyayla beraber olacağız. Bu soğuk kış günlerinde içinizi ısıtacak muhteşem bir kampanyayla sizle birlikte olacağım. Özellikle de Anadolu, Anadolu'nun köyleri, kasabalar, yani her yerde mağaza bulamayan, her yerde ulaşamayan insanlara bugün ulaşacağız. Hep beraber bugün dediğim gibi soğuk kış günlerini çok geride bırakacağız. Çok özel ürünler görüyorsunuz önümde. Merak etmeyin, fiyat olarak verilebilecek en güzel fiyatı size vereceğim. Ama tabii ki ekran başından ayrılmamanız gerekiyor. Önümde ayakkabılar görüyorsunuz, montlar görüyorsunuz ve montumuzun içinde çok şık kazaklar görüyorsunuz sevgili izleyenler. Dediğim gibi bunların hepsinin sahibi olacaksınız. Öyle üstelik bir sürpriz yapayım size. Ayrı ayrı da olmayacak, hiç merak etmeyin. Yani benim mont ihtiyacım var ama ayakkabı ihtiyacım var ama kazak ihtiyacım var. Ben bunları ayrı ayrı mı alacağım diye hiç düşünmeyin. Çünkü bugünkü kampanya hepsi bir arada. Evet, yanlış duymadınız. Bugünkü kampanya hepsi bir arada. Çünkü soğuk kış günlerinde ne var sevgili izleyenler? Ayağı ısıtmak lazım, vücudu ısıtmak lazım. Onu da montumuzla tamamlamak lazım. Çok şık montlar görüyorsunuz dediğim gibi. Anadolu'nun köylerinde her yerde mağaza yok. İnsanlar bunları bulamıyorlar, gidemiyorlar, alamıyorlar. Evet, metropol şehirlerdeki insanlar gidiyorlar, alıyorlar, kabul. Ama emin olun onlar da birazdan vereceğim fiyata alamıyorlar sevgili izleyenler. Çünkü sizi daha fazla sabırsızlandırmamak adına da hemen şu anda fiyatı vermek istiyorum. Şu anda önümde gördüğünüz tüm ürünler için konuşuyorum. Montumuz, ayakkabımız ve kazağımız olmak üzere üçlü kışlık set vereceğim. Ve üstelik şu andan itibaren ekranda numaramız belirdi. sıfır iki yüz on altı iki yüz on bir sıfır bir çift sıfır. Bu numarayı arayan herkese doksan dokuz T L'ye burada gördüğünüz tüm set gelecek. Bakın şaka yapmıyorum. Ayakkabı için ayrı fiyat, mont için ayrı fiyat, kazak için ayrı fiyat vermiyorum. doksan dokuz T L'ye şu anda arayan, reklamımız bitene kadar arayan herkese soğuk kış günlerini geride bıraktırmak adına sıcacık bir kampanya yapıyoruz. Sizin yapmanız tek gereken sıfır iki yüz on altı iki yüz on bir sıfır bir çift sıfırı aramak ya da dilerseniz insanlık halidir, olabilir, durumunuz olmayabilir, çağrı da atarsanız geçerli kılacağız. doksan dokuz T L'ye ısınacağız. Bakın hatta şimdi birazdan ben size montlarımızdan bir tanesini örnek olarak giyeceğim. Üstelik üstümde takım elbise varken giyeceğim. Çünkü bu montları ister spor kıyafetinizle giyin, ister eşortmanınızla giyin, ister kanvasınızla giyin, kotunuzla giyin. Dilerseniz de takım elbisenizle giyin. Bunu da ispat edeceğim. Ne kadar şık olduğunu görün. Ayakkabılarımızı zaten görüyorsunuz sevgili izleyenler. Eğer gerçekten ihtiyacınız varsa arayın. Bakın net konuşuyorum. Şu an Anadolu'nun köyleri, kasabaları, iller, ilçeler, Bizim oralarda mağazalar yok. Biz her yerde bulamıyoruz. Üstelik bu montlar termal özelliği gören montlar sevgili izleyenler. Termal montlar, yani senin vücut ısına göre çalışan montlar. Senin vücut ısın düştüğü andan itibaren, çünkü eksi beşlerde, eksi onlarda gezen insanlar var, yaşayan insanlar var. Vücut ısın düştüğü andan itibaren seni sıcacık ısıtan montlar, ayağını sıcacık ısıtacak ayakkabılar ve montunu giymeden önce vücudunu sıcacık tutacak ve aynı zamanda şöyle insanlar sana baktığı zaman ne kadar şıkmış diyebilecek bir kazak. Dediğim gibi kazağımız, montumuz ve ayakkabımız üstelik şaka gibi değil mi? doksan dokuz T L'ye size gelecek. Sadece numarayı aramak. sıfır iki yüz on altı iki yüz on bir sıfır bir çift sıfır araya da çağrı at. Dediğim gibi reklam bitene kadar herkese bu kampanyaya dahildir doksan dokuz T L'ye. Düşünebiliyor musunuz? doksan dokuz T L'ye bir yere gitseniz neler alabilirsiniz? Örnek veriyorum, böyle şık bir mont düşünün. doksan dokuz T L'ye. Hadi pazarlıkla mazarlıkla yaptınız ettiniz aldınız. E ayakkabıyı? Peki kaza? Evet, bugün bu özel kampanya sizler için. Herkes ısınacak. Kampanyamızın başlangıç cümlesi bu. Soğuk kış günlerini geride bırakacağız. Şimdi ben montumuzu giyeceğim. Montumuzun ne kadar şık olduğunu göstereceğim ama siz aramaya devam edin. Sonra ayakkabılarımızı falan yakın göstereceğim. Ben şimdi montumu giyiyorum. Evet, montumuzu giyindik sevgili izleyenler. Öncelikle sizin yanınıza gelmek istiyorum. Öne gelmek istiyorum. Şöyle bir bakın. Ne kadar şık bir mont. Ben takım elbiseliyim. Ceketimi çıkardım. Siz de kendinizden bir düşünün. Fermuarı da var. Bu arada isterseniz, dilerseniz fermuarını da çekebiliyorsunuz. Şu şıklığa bakar mısınız? İnanın, bırakın sıcak kalmayı. Şu kıyafeti, şu montu giydiğinizde herkes size montunuzu nereden aldığınızı soracak. Dediğim gibi özellikle de köyler, kasabalar, sizler bulamıyorsunuz ama biz bu kampanyayı sizin için yaptık. Şimdi bu montumun yanına geçeceğim sevgili izleyenler. Bakın. Şu montun şıklığına bak. Dilerseniz istediğiniz montu seçebiliyorsunuz bu arada. Sadece benim üstümdeki değil. Burada da mont çeşitimiz var. Dediğim gibi sizin vücut ısınıza göre çalışan, vücudunuzun ısısı düşse de gayet sizi aynı şekilde düşen vücut ısınızı koruyacak montumuz. Bu montumuzun da yanına geçmek istiyorum. Burada biraz daha sportif duran bir montumuz var sevgili izleyenler. Buyurun bakın. Şimdi burada daha spor, fermuarlı. Dilerseniz fermuarını açabilirsiniz. Dilerseniz fermuarını kapatabilirsiniz. Çok şık bir montumuz var. Bu da sizin için geçerli ve ben şimdi bu yerime geçmek istiyorum sevgili izleyenler. Burada bir kazak görüyorsunuz. Bu kazağımız da bu kampanyamızın içinde. Düşünebiliyor musunuz? Ne kadar şık renkler seçilmiş. Kazağımız size gelecek. Sizin yapmanız gereken tek şey sevgili izleyenler, montunuzda da doğru beden söylemek, kazağınızda da doğru bedeni söylemek, ayakkabınızda da, evet bu arada ayakkabımızı da yakın çekelim. Ne kadar kaliteli bir ayakkabı olduğunu görün. Yani bu kampanya yapılırken kaliteden asla ödün verilmedi sevgili izleyenler. Buyurun. Şöyle çekelim.
Buradan göstereyim, buradan göstereyim ve en önemlisi tabanına bir bakar mısınız? Tabanına bakın çünkü siz bunu soğuk kış günlerinde giyeceksiniz. Kaymamanız lazım en önemlisi sevgili izleyenler. Karda kışta değil mi? Düşülebiliyor, buzda düşülebiliyor ama bu tabanla asla kayamazsınız, düşemezsiniz ve ayağınız sıcacık kalacak. Dediğim gibi montumuzu da bedeninizi söylüyorsunuz. Bu kazağımızda da bedeninizi söylüyorsunuz ve ayakkabı numaranızı doğru söylüyorsunuz. Sadece bunu doğru yaparsanız sizin istediğiniz bu üç ürün size ulaşacak. Burada anlaşalım. Beden neyse o. Kazağınızın da, montunuzun da, ayakkabı numaranızda. Ama benden bir tavsiye istiyorsanız soğuk kış günlerinde bir numara ayakkabıyı bence fazla numara söyleyebilirsiniz. Çünkü kalın çoraplarla giyeceksiniz. Hatta eğer tam tamına denk geliyorsa bedeniniz, montunuzu da bir beden söyleyebilirsiniz. Çünkü kazağınızla birlikte giyeceksiniz. Ama bizim verdiğimiz kazağımızla birlikte giyecekseniz hiç gerek yok. Normal beden yeterli olacak. Sevgili izleyenler, bu soğuk kış günlerinde bir daha söylüyorum, İçleri ısıtacak bir kampanya. doksan dokuz T L'ye burada gördüğünüz ve özellikle de köylerde, kasabalarda mağazalar yok, gidemiyoruz, alamıyoruz dediğiniz için sizler için. Ama metropol şehirlere gelelim. Evet gidebiliyorsunuz ama siz bir mont, bir kazak, bir kışlık ayakkabı aldığınızda, üstelik ayakkabı kaydırmaz özelliği var buzda, karda, doksan dokuz T L'ye almanız mümkün mü? Hepiniz için geçerli bir kampanya. Hiçbir sınırlama yok. Ekrandaki numaramızı yani sıfır iki yüz on altı iki yüz on bir sıfır bir çift sıfırı aramanız ya da çağrı atmanız bizim için yeterlidir. Üstümde gördüğünüz gibi bakın ben takım elbiseyle giydim. Kotla giyebilirsiniz, kanvasla giyebilirsiniz, eşortmanlarınızla giyebilirsiniz. Dediğim gibi dilediğiniz şekilde giyebilirsiniz. Bu kampanya size özeldir. doksan dokuz T L'ye burada ne görüyorsanız kapınıza o gelecek. Montumuz, kazağımız ve ayakkabımız. Evet dediğim gibi sevgili izleyenler, İçinizi ısıtacak bir kampanya. Bizim hedefimiz bu. doksan dokuz T L'ye şaka gibi mi? Şaka gibi ama gerçek. Ekrandaki numarayı arayın. Ya da dilerseniz çağrı atın. Bir daha söylüyorum. Hiçbir kısıtlama, sınırlama yok. sıfır iki yüz on altı iki yüz on bir sıfır bir çift sıfırı arayan ya da çağrı atan herkese montumuz, kazağımız ve ayakkabımız doksan dokuz T L'ye. Şimdi üzerimde montumu görüyorsunuz. Az önce montu gösterdim ama ben biraz da içini dışını tam detaylı göstermek istiyorum. Eminim içini de merak ediyorsunuz. Çünkü içinde ayrı sürprizler var montumuzun. Çünkü içi sadece kumaş değil sıradan, polar özelliği var. Dedim ya çünkü termal özelliği vücut ısınıza göre sizin ısınız düştüğü zaman sizi koruyor diye. Şimdi onu göstermek istiyorum. Montumun yanına geleceğim sevgili izleyenler. Buradaki montumuzu açalım. Dilerseniz bakın burada fermuarın dışında sizi koruyacak şekilde burayı görüyorsunuz. Çıt çıtları da var. Çok da şık bir mont bence. Çok güzel bir mont sevgili izleyenler. Hemen açalım içini. Polar özelliğini de gösterelim. Buyurun sevgili izleyenler. Buyurun. İçini tamamen yakın çekebilirsiniz. Şuraya bakın sevgili izleyenler. Polar. Yani eksi beş, eksi on hiç fark etmez. Sizi soğuktan doyasıya koruyacak bir mont.
Buradan da hemen giydiğiniz andan itibaren zaten sıcaklığı hissedeceksiniz. Fermuarınızı çekeceksiniz ve herkes sizi konuşacak sevgili izleyenler. Diğer montumuzun da yanına geçmek istiyorum ben hemen. Bu montumuzdan sonra sonra ayakkabılarımızı göstereceğim sevgili izleyenler. Benim üzerimdeki monta da zaten dikkat ediyorsunuzdur. Bu montumuz da gayet şık ve sizi soğuktan koruyacak bir mont. Ve ben takım elbisemin üstüne giydiğim halde. Siz kanvasla, kotla, eşortmanınızla dilediğiniz şekilde giyebilirsiniz sevgili izleyenler. Şimdi diğer montumuza geliyorum. Buyurun sevgili izleyenler. Diğer montumuzu da hemen gösterelim. İçi polar sevgili izleyenler. Sizi karda, kışta her şekilde ısıtacak ve koruyacak bir monttan bahsediyorum. Özellikle de köylerde ve kasabalarda ne yazık ki zaten bu montları, özellikle de böyle özellikli montları alma şansınız yok. Onu çok iyi biliyoruz. Bu kampanya biraz size özel yapıldı sevgili izleyenler. Ben şimdi kazağımızın yanına da geçmek istiyorum. Şu kazağın da şıklığına bakar mısınız? Burada çünkü gördüğünüz her şey size geliyor. Bir mont, bir ayakkabı, bir kazak kampanyası. Üstelik şaka gibi tarih yazıyoruz. doksan dokuz T L'ye herkes bizi konuşacak. Bu kazağımız da size geliyor sevgili izleyenler. Çok şık bir kazak. Dediğim gibi soğuk yerlerde kazağınızı, ayakkabınızı, montunuzu giyeceksiniz ve bir eve girdiğinizde ya da evinize girdiğinizde montunuzu çıkardığınızda kazağınızı gören herkes sizi konuşacak, emin olun. Kazağımız size geliyor ve gelelim ayakkabılarımıza. Ayakkabılarımızı da ben öne gelmek istiyorum. Yakın bir şekilde gösterelim. İçini dışını tam şekilde. Bakın sevgili izleyenler, özellikle söylüyorum. Bu ne taban? Trekking taban. Ne demek trekking taban? Karda, kışta, kıyamette hiçbir şekilde sizi kaydırmaz, hiçbir şekilde düşemezsiniz, soğukluk hissedemezsiniz. Özellikle trekking taban yapıldı. Bakar mısınız? Öyle sadece yapıştırma falan değil. Hem yapıştırma hem dikiş var sevgili izleyenler. Çünkü tamamen siz düşünüldünüz. Sizi düşünerek özel bir kampanya yaptık. Fiyata sakın ama sakın aldanmayın. doksan dokuz T L'ye ne kadar kaliteli olabilir demeyin. Çünkü bizler sevgili izleyenler fabrikadan direkt halka getiriyoruz bunu. Ben artık yerime geçmek istiyorum sevgili izleyenler. Çünkü kampanyamızın ve reklamımızın artık son anlarına geliyoruz. Şimdi sevgili izleyenler, bir daha vurguluyorum burayı. doksan dokuz T L'ye burada gördüğünüz içi polar olan, dışı sizi koruyacak olan, içi sizi koruyacak olan, vücut ısınıza göre termal özellikli bu montlar benim üzerimdeki dahil olmak üzere. Burada gördüğünüz hem yapıştırma hem dikiş taban olan ve altı trekking taban olan bu ayakkabımız. Ve burada gördüğünüz üzerinize giydiğiniz andan itibaren size hem koruyacağı gibi hem de herkesin konuşacağı bu kazak, üçü bir arada doksan dokuz T L'ye gelecek. İnanamıyor musunuz? İnanın, inanın. Yapmanız gereken sadece sıfır iki yüz on altı iki yüz on bir sıfır bir çift sıfır aramak. Çünkü biz bir hedef koyduk. Soğuk kış günlerinde sizi sıcacık tutmak adına yapıldı bu kampanya. Sloganımız bu. Herkes sıcak kalacak. Çünkü emin olun öyle bir kış geliyor ki bu sene. Havanın dengesi de bozuldu, farkındasınız. Birdenbire hava sıcaklıyor, birdenbire soğuyor. Artık öyle bahardı, sonbahardı, ilkbahardı. Bunlar bitti. Direkt yaz, direkt kış. Üstelik çok çetin geçecek sevgili izleyenler kış. Çok çetin. Sizin de korunmanız lazım çünkü Anadolu'nun ne yerlerinde eksi onlarda, eksi yirmilerde, eksi beşlerde geziyor insanlar. Hatta şu an çoğu yere kar yağdığını bile haber aldık ki görüyoruz, biliyoruz. İşte sizi ısıtacak bir fırsat. Bir daha vurguluyorum. Sınır yok, sınırlama koymuyoruz. sıfır iki yüz on altı iki yüz on bir sıfır bir çift sıfırı arayan ya da çağrı bırakan herkese Çağrı Öztürk imzalı bu kampanya. İlk defa beni teknolojinin dışında başka ürünlerle görüyorsunuz ama bunu yapmalıydım. Çünkü ben insanlar mutlu olduğu zaman mutlu oluyorum. Benim için insanların bir takdiri, bir de güveni yeterli oluyor. İşte size fırsat. Özellikle bu kampanyayı yaptım. doksan dokuz T L'ye montumuz, kazağımız ve ayakkabımız ama bir daha vurguluyorum, sizden ricam. Bedeninizi doğru söylemeniz sipariş verirken, montunuzu giyerken bedeniniz, kazak bedeninizi ve ayakkabı numaranızı hiçbir sıkıntı yaşanmaması adına bunu istiyorum sizden. Arayın sevgili izler, arayın. doksan dokuz T L kendini alabilirsin. Uygun bir rakam, bir doksan dokuz daha verip çocuğunu alabilirsin. bir doksan dokuz daha verip eşini alabilirsin. Hiçbir sınırlama koymuyoruz. Çünkü bu kampanya kış kampanyası sevgili izleyenler. Kış kampanyası, işte size fırsat. Paran varsa doksan dokuza bir tane kendine. bir doksan dokuz daha verip eşine. bir doksan dokuz daha çocuğuna. Çünkü bugün siz üç tane, bak eşine, çocuğuna ve kendine aldın. Ne olmuş oldu? üç kazak, üç mont, üç ayakkabı. Bir hesap edin sevgili izleyenler. doksan dokuz, doksan dokuz, doksan dokuz verdiniz. Yani iki yüz doksan yedi T L verdiniz. Sizce bir mağazaya girseniz bu kadar şık termal özellikle mont, trekking tabanı olan ayakkabı ve bu şık kazağı alabilir misiniz? üç tane mont, üç tane ayakkabı ve üç tane kazak. Ama bugün size fırsat doğdu. İşte fırsat sevgili izleyenler. Kış kampanyasıdır. Tarih yazıyoruz. Şaka gibi ama gerçek. Sadece numaralarınızı doğru söylüyorsunuz. sıfır iki yüz on altı iki yüz on bir sıfır bir çift sıfırı arayan ya da çağrı bırakan, hiçbir sınır koymaksızın herkes geçerlidir. doksan dokuz T L'ye Anadolu'nun köylerine, kasabalarına, ilçelerine soğukta üşüyorum, mağazada bulamıyorum, biz de bundan yararlanmak istiyoruz diyen herkese sesleniyorum. Bu kampanya size özeldir. İçinizi ısıtacak bir kampanya. Çünkü parası da çok uygun. Böylelikle de cebiniz ısınacak. Böylelikle de içiniz ısınacak. doksan dokuz T L'ye bir ayakkabı, bir kazak, bir mont sizindir. İyi günlerde kullanın. Doya doya kullanın. Sadece kullanırken bizi hatırlayın. Bir teşekkürünüz bizim için yeterli olacak. Hoş kalın, sevgiyle kalın.